İlerle hafif. Tamam.
Hadi bunu al yanına da.
Gel. Düz git. Düz git. Git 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 git.
Bir ihtiyacınız var mı? Teyzeciğim nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, çok şükür yavrum, iyiyiz. Gidiyorum, Allah sağlık versin.
Bir ihtiyacın var mı?
Benim ihtiyacım, ben buradan çıkmak istiyorum yavrum.
Biraz daha başını kaldıralım mı senin? Biraz daha başını kaldıralım istiyorsan.
Nefes alamıyorum zaman.
Bu cihaz bizim için izole odalarda bulunan COVID'li hastalarda e, bazı malzemelerin içeriye taşınması e, ya da iletişim sağlanması açısından çok büyük bir avantaj sağlıyor. İzole odaya tam e, korunmayla girdiğimiz için e, mümkün olan en az kişiyle orada çalışmak istiyoruz. Ama bazen bir malzeme, bir ilaç gerekli oluyor. O zaman tekrar ikinci bir kişinin giyinip içeriye girmesi gerekiyor. Bu durumda e, bu robotla hem iletişim sağlıyoruz içerideki kişiye, dışarıdan şöyle yap böyle yap deme şansımız oluyor. Hem de bazen küçük bir malzemeyi, ilacı e, bu robotla içeriye taşıyabiliyoruz. Böylece ikinci bir kişinin içeriye girmesi, ikinci bir malzemenin, donanımın kullanılmasına gerek kalmıyor. Bazen sadece hastalarımıza nasılsın demek için bile içeri girmek gerekiyordu. Bu durumda bazı iletişim için maskeni tak demek için hastaya mesela e, bu cihazı kullanabiliyoruz. İşini kolaylaştırıyor. Tabii bu robota bazı donanımlar eklenebilir. Küçük bir tepsi e, eklenirse malzemeleri içine koymak e, daha kolay olabilir. E, bu bizim işimizi e, bir anlamda kolaylaştırıyor.